Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part birde bahsettiğim gibi bu Part ikide daha fazla teknik analiz kısmına yöneleceğiz. Ayrıca şundan bahsetmek isterim. Arkadaşlar, bu dünyada en zengin olan insanlar azınlık kısmındadır. Yani çoğunluğun içerisinde bulunup para kazanmanız tamamen şans meselesidir. Ama azınlık kısımda olduğunuz takdirde para kazanmanız ciddi manada kaçınılmazdır. Gördüğünüz üzere insanlar Bitcoin'de elli dolarlar, yüz dolarlar, üç yüz dolarlardan bahsediyor. Fakat bu onların hayallerini, umutlarını yeşerdiği için bunu düşünüyorlar. Matematiksel olarak bu imkansız. Yani bu coin üç yüz dolar, beş yüz dolar olduğu takdirde Bitcoin'i geçmiş oluyor. Market cap değeri. Bu yüzden insanların hayalleriyle, umutlarıyla, beklentileriyle, gerçekten uzaklaşmalarıyla biz bu umutları kullanarak mantık çerçevesinde nasıl para kazanabiliriz? Bunun stratejisini oluşturmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere Pi Coin çıktıktan sonra yükseldi. Yükseldikten sonra son dibi alındı. Alındıktan sonra düşüş devam etti. Bakın, yükseliyor, tekrar düşüyor, yeni dip yapıyor. Tabi ardından bu yeşil kutuyu deniyor, üstünde kalıcı olamıyor, tekrardan düşüş yapıyor. Ve bu düşüşlerin sebeplerini, teknik açıdan nedenlerini size şimdi bahsedeceğim. Özellikle bir coin shortlarken yeni çıkan coinleri shortluyor biliyorsunuz. Ee, shortlarken de ana hususlardan bir tanesi Binance'da listelenmesi tabii ki de. Binance yatırımcıların ilgisi olan coinleri kendisi yatırımcılarına karşı işlem açıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Siz alım yaptıkça onlar shortluyor. Sizin stoplarınızı, likidite seviyelerinizi patlatarak para kazanıyorlar. Hal böyle olunca bir borsaya karşı ayakta kalamayacağınıza göre borsayla aynı yönde hareket etmeniz sizin için daha karlı olacaktır. Öncelikle işin felsefi, psikolojik kısmını geçtiğimize göre dikkat ettiğim hususlara gelelim. Birinci tepe mumu kırmızı, yani satış mumu olması.
Ve bu maddeyle bağlı olarak ikinci madde, önceki short açanların potansiyel stopları alınmış mı? Yani likidite avı gerçekleşmiş mi arkadaşlar? Bu ikisi birbirine göbekten bağlıdır. Sebebini göstereceğim şimdi size. Bakın. İlk açılışında satış yedikten sonra bir alıcı kitlesi gelmiş. Shortçuları patlatmışlar ve ardından tekrardan satış gelmiş. Bakın bu mum buradaki en yüksek seviyeyi oluşturan mum. Yani bu satış mumu değil. Ne oluyor? İlerleyen günlerde bunun likiditesi alınıyor. Yani buradaki stoplar patlatılıyor. Yani buraya short açıp da halen bekleyen insanların hepsinin shortları burada patlatılıyor. Keza şuradaki diğer maddelerimizden birisi engulf yutan mum var mı? Engulf mum nedir arkadaşlar? Engulf mum göreceğiniz üzere üçüncü mum, ikinci mum komple gövdesiyle beraber yutuyor arkadaşlar. Yani ne demek bu? Arkadaşlar burada bir alıcı kümesi var. Bunun başlangıç ve bitiş noktasını sağ tarafı uzattığınız takdirde bakın tamamını gövde olarak yutmuş ve devam etmiş. Ne oluyor? Buradaki alıcı kümesini komple yok eden bir satıcı kümesi var. Veya market maker var. Ve ardından retest veriyor. Retest verdiğinde de potansiyel satış yapabileceğiniz ilk bölüm buradaki alıcı kümesini mahvettikten sonra buraya geri retest verir. Bu genel genellikle büyük satış mumları veya büyük alıcı mumlardan sonra, yani bu tarz hacimli kalın mumlardan sonra sonraki mumun açılışıyla beraber reverse yapar. Yani retest verir. Retest'te işleme girebilirsiniz. Keza burada retest'ten işleme girmeseniz dahi buradan hemen mum kapanışıyla beraber girişte yapabilirsiniz. Tabii ki de stopunuz en tepede olacak. Ardından şuradaki bir diğer short ihtimalini de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Tepe yine satıcı değil. Düzeltme geliyor. Yani herkes diyor ki buradan fiyat tekrar yıkılacak. Ama ne yapıyor? Tekrar stop patlatıyor. Yukarıya çıkıyor. Çünkü tepe kırmızı değil. Bu mum alıcılı mum. Ardından bu yetmiyormuş gibi buradan bir daha shortçuları patlatıyorlar. Bakın. Daha iyi görebilmeniz için.
Hatta şöyle çizgi yapalım. Bak, shortları temizledikten sonra satıcılı bir mum geliyor. Gövdesini yutuyor. Engulf mum. Ardından bakın. Bu mum kapandıktan sonra yine retest veriyor. Ne yapabilirsiniz burada? Hemen şu kısma alırsınız kutucuk içerisine. Ardından bu kutucuktan işleme girebilirsiniz. Bakın. Tertemiz. Sonrasında hedefiniz neresi olur? Son dip. Yaklaşık on beş dolar risk ettiğinizde kırk beş dolar veya elli dolar risk ettiğinizde yüz elli dolar gibi bir para kazanmanız muhtemel. Peki sonrasında bu dibi aldıktan sonra fiyat ne yapıyor arkadaşlar? Buradan yine retest veriyor. Peki retest verdiği yer nasıl? Gördüğünüz üzere şu kocaman hacimli alıcı mumu tamamen yutan engulf bearish mum. Bearish dediğim yani ee, ayı. Ayı dediğimiz kısımda düşüş trendlerine ayı derler. Yükseliş trendlerine boğa derler. Bu buradan geliyor. Gördüğünüz üzere bu hacimli muma bir retest gerçekleştiriliyor ve bu retest sonrasında buradan eğer ki buradan işleme girseniz dahi stopunuzu buraya koyabilirsiniz. Çünkü burası inanılmaz bir satıcı kümesi. Ardından son dibi hedefleyebilirsiniz. Yine birebir oran. İsterseniz hala hazırdaki shortunuzu tutmaya devam edebilirsiniz veyahut bu kutu çok büyük olduğunda buradaki Fibonacci tool'unu kullanarak sıfır beş bölgesine emir atabilirsiniz. Yani kutunun e, tam olarak yarısına. Peki bu işlem ne kadar vermiş bize? Bakalım. Son dibi aldığında iki nokta seksen bir. Yani elli dolar verdiğiniz bir işlemde yaklaşık yüz kırk dolar para kazanacağınız anlamına geliyor. Peki daha sonrasında bakın, longçuların likiditesini avlamışlar ve ardından hayvansal bir hacimli mum geliyor. Bu mum yükselişinden sonra daha öncesinde çizdiğimiz yeşil kutuya kadar retest veriyorlar. Ve burada önemli olan bir diğer kısım, son dibi yaptıran tepe burasıydı. En son. Bakın. Son dibi kırdı. Son dibi kırdığı için bundan önceki tepe burası. Bu tepe geçildiği için, üstünde mum kapanışı yapıldığı için artık bu coin'de yükseliş emaresi başlamıştır. Tabii ki de bu shortlamayacağımız anlamına gelmiyor. Fakat bu kutuya daha öncesinde fiyat akümüle olup daha öncesinde retest vermediği için buradan tekrardan short denenebilir. Ne oluyor? Tepe stoplu. Ne yaparsınız? Burada bu hareketin başlangıç olan base'ine kadar shortlayabilirsiniz. Gövdesine kadar. Bakın. bir seksen altı. Keza burada şöyle güzel bir yan var. Tabi ilkinde shortlamak istemeyip şunu da yapabilirsiniz. Buraya bir alarm atarsınız. Burası temizlendikten sonra bakın kırmızı mı? Bu ekstra güven veriyor. İsterseniz buradan şu şekilde bile girseniz olur. Yani demek istediğim şu. Bu işleme buradan girip bu dibe kadar bu işlemi tutabilirsiniz. Çünkü shortçuları tokatladılar. Hangi yönü tokatlarlarsa tersine hareket başlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Gördüğünüz üzere. Daha sonrasında kendi içerisinde şuradaki bir yapı var. Buranın dibini kırıyor. Ardından bu yükselişi kazanıyor. Bakın dibi alınmış. Yani yeşil mum. Hatta buradaki ikinci tepeyi yaptıran base mumunu temizledikten sonra fiyat hareketine bakın. Tertemiz devam etmiş. Burası kazanıldıktan sonra shortlamak için acele etmeyin. Çünkü yukarısı boşluk, arşa kadar gidebilir, uzaya bile çıkabilir. Ta ki ikili formasyon, ikili tepe formasyonu, bir diğer formasyonlardan birisi de omuz baş, obo diye geçer. Bunlar tepede dönüş sinyalleri veren formasyonlardır. Bakın, bu yükselişten sonra düzeltme veriyor. Ardından Son tepeyi, likidite avını gerçekleştiriyor. İnsanları stop ediyorlar. Likidite avını aldıktan sonra bakın tepe mumundan sonra satış yutan mum geliyor. Engulf mum. E hocam sen burada tepe alıcılı olmayacak dedin. Ama arkadaşım burada şöyle bir güzel yanı var. Bu adam buradaki short stopların hepsini tokatladı. Kimseyi bırakmadı. Ardından yutan boğa, yutan engulf mum geldi. Satıcılı. Ne yapıyorsun sen? Bu mumu gördün mü? Abi bunu al böyle çiz. Hatta al. Yarısına kadar koy. Bunun sıfır beşinden de shortla. sıfır beşi nereye geliyor? Yaklaşık buralara geliyor. Al. Son tepe stoplu. Ondan sonra keyfine bak. İlk hedefin neresi olacak? Bu fiyat burayı hayvan gibi yükselişe geçtiği için buraya geri dönecek. Hatta al sana işlemi devam ettirmen için bir güzel yanını daha anlatayım. sıfır beşten girdim. Bunu kaldırıyorum. Hatta bakın sıfır beşten dönmüş yaklaşık. Buraya kadar tutacağın kesin. Daha Marubozu mum formasyonundan bahsetmedim. Ondan bahsedeceğim. Hatta ilk hedefim burası olabilir. Bak elli dolar koydun. Tertemiz seksen doksan dolar paranı alıyorsun. Ardından burayı geldi, kaybetti. Kaybettikten sonra retest veriyor. Kazanamıyor. Yıkılıyor. Ne oldu? Şimdi ikili tepe formasyonu çalıştı. İkili tepe formasyonunu bir güzel yanı da şudur arkadaşlar. Şu dipten şu tepeye bir çizgi çektiğinizde, garanti olması açısından kısa tepeye baz alırsanız, böyle koyduğunuzda tık, hedefi de bellidir. Bak yaklaşık dört R. Yani nedir? yüz dolar atıyorsun, dört yüz dolar alıyorsun. Tertemiz. İstersen işleme de devam ettir. İster burada kar al. Ardından buraya kadar bekle. Burada da bir tur kar al. Ondan sonra devam et. Arşa kadar gitti. Yerin dibine kadar gidiyor bakın arkadaşlar. Buradan aldığınız shortla bak şu düşüşe bak. yüzde doksan dört hatta yüzde doksan altılık bir düşüş. Yani sen yüz dolara koydun, sekiz yüz dolar aldın arkadaşım. Eğer ki bu işlemi bu kadar güzel yakaladıysan.
Tabii hayalperest olmayalım. Buraya kadar tutmayacağını ikimiz de biliyoruz. O yüzden yapabileceğin en iyi şey yeşil kutular gibi base bölgeler belirleyip buralarda işlemden kar alarak devam etme. Keza burada Marubozu formasyonundan bahsedecektik. Mum formasyonu. Öncelikle tepe satıcılı olacak. Eğer satıcılı mum yoksa likidite avı var mı? Bunu da öğrendik. Bu ikisi cepte. Engulf mumu dibine kadar gördük. Düşüş formasyonları var mı? Bunu da gördük. İkili tepeyi gördük. Obo'dan bahsedeyim arkadaşlar. Obo da şöyle. Genellikle sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde gerçekleşir. Burası boyun kısmıdır. Şu baş kısmıyla tepe e, boyun kısmı arasındaki yüksekliğe H dersek bu miktar kadar aşağıya iniş, düşüş beklentisi gerçekleşir. Bu bu kadar nizami olmak zorunda değil arkadaşlar. Şöyle de olabilir. Böyle yatay bir şekilde. Bunun sebebini de göstereyim. Bakın. Genellikle ben şu şekilde bakıyorum. Yani sol taraftaki omuzla sağ tarafta omuz olarak görebileceğim bir paralel çizebiliyor muyum? Keza bu bir değişik versiyonu da genellikle shortçu avına devam ettiklerinde şöyle de yaşanır. Şu şekilde gider. En son yıkılır. Boyun kısmı burası olur. Bakın omuzların kesiştiği alan burası. Şu eğik çizgiye çubuk çizdiğinizde bunun son dibinden aşağıya kadar düşüş beklerim. Bunun değişik varyasyonları var. Tabii ki bunu grafikleri izleyerek görebilirsiniz. Duruma göre ilerleyen dönemlerde daha detaylı anlatımlarda yaparız formasyonlar hakkında. Evet, bunlardan bahsettik. Şimdi Marubozu formas, mum formasyonu nedir arkadaşlar? Bundan da bahsedelim.
Hedefleyebileceğim Marubozu mum formasyonu. Arkadaşlar bu Marubozu form, mum formasyonu e, bunun tam tersi de şu şekildedir. Yani satış mumu da tepesinde iğne yoktur ama dibinde vardır. O yüzden tepedeki mum kısmını likidite olarak görebilirsiniz. Keza diğerine de yeşil çizelim. Alıcılı mumda da, alıcılı Marubozu mum formasyonunda da dibinde iğne yoktur arkadaşlar. O yüzden burası likidite avıdır. Keza burası da likidite avıdır. O yüzden buraları hedef görebilirsiniz. Hemen örnek göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu arada şu kısımdan burası açılış, burası en yüksek seviye, burası gördüğü en düşük miktar, burası da kapanıştır. Buradan kontrol edin. Bakın mumu üstüne getirdim. Açılış elli yedi altı yüz altmış, düşük elli yedi altı yüz altmış. Gördüğünüz üzere potansiyel bir likidite bölgesi. Ne yapıyorum? Ben buradan aldım short'u. İlk önce burada kar alıyorum. Daha sonrasında ikili tepenin çalışma ihtimaline karşı burayı bekliyorum. Bakın kırıldı, retest verdi. Zaten şunun altında mum kapanışı yaptığı takdirde bitti olay. Bakın yakından gösterelim. Bitti. Daha sonrasında retest veriyor. Aşağıya yıkılmaya devam ediyor. Bir de arkadaşlar fiyatların yeni dip yaptığı, daha ne kadar düşecek gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yani bakın buradan düşüşü yüzde yetmiş. Buradan yaklaşık yükselişi yüzde altmış beş. Tekrardan düşmeye devam ediyor. yüzde altmış iki. Buradan yeni maliyetlenen insanlar oluyor. yüzde seksen yükseldi diyor. iki x yapacak falan filan. Ne yapıyor? Adamlar buradan da çakıyor arkadaşlar. Bak yüzde altmış bir daha düştü. Şuradaki ufacık yükseliş insanların gözünü boyamaya yetiyor. Bakın yüzde yirmi üç yükselmiş. Ardından ne kadar girmiş? Şuna bakın ya. yüzde altmış.
Buradan yükseldiği takdirde ne yapmış? yüzde altmış, yüzde yetmiş geri vermiş. Sonra tekrardan almış. Bir yüzde kırk daha. Görüyorsunuz. Şu an kırılım yapmış. Potansiyel bir short ihtimali söz konusu. Bakalım. Part ikideki teknik kısımlar bu kadardı. Daha detaylı teknik videolar ilerleyen zamanlarda illaki paylaşmaya devam edeceğim. Ayrıca burada bahsedeceğim bir diğer konu da arkadaşlar, Alpha Trend indikatörü kullanabilirsiniz. Kıvanç Özbilgiç ünlü bir e, yazılımcımız. Ayrıca Matrix firmasının C E O'sudur. Çok güzel işler yapıyor indikatör bazında. Keza bu şekilde e, shortlamak istediğiniz yeni coinlerde sinyalleri almak için bunu kullanabilirsiniz. Bakın, İndikatör altında mum kapanışı yapıyor, ardından fiyat yıkılıyor. Bakın. Sonra retest veriyor, düzeltme yapıyor, tekrardan altında mum kapanışı, retest veriyor. Zaten dibi kırmışsın, artık dönüşü yok. Bas. Devam. Bakın, dibi kırmış zaten. Bu dibi geçemediği sürece bu coin shortlanmaya mahkumdur. Ne oldu? Çatır çatır yıkılmaya devam etti. Ne oldu? Dibi kırdı. Yüksel, düşmeye mahkumsun. Ne oldu? Son dipten bir daha shortluyorsun. Son dipten bir daha shortla. Bak. Tamam. Bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda belirtirsiniz. Eğer istek bir analiz videonuz da varsa yorumlarda beğeni, yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like tuşunu basarsanız gelecek videolarda haberiniz olması için de bildirimleri açmanızı öneriyorum. İyi çalışmalar.